Merhaba arkadaşlar, Küçük Gelincik kanalına hoş geldiniz, ben Cem. Bugün sizlerle ilk Minecraft gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Video çekmeden önce bayağı bir şey yaptım arkadaşlar. Kendi evimi falan hazırladım. Böyle normal bir kişilik ev. Kesinlikle bir şey yok şu an. Ya. Seni şuraya koyalım. Sen bunun yerine gel. Buraya geç. Sonra <clears throat> Sonra da arkadaşlar başka bir şey yapamayacağım. Evet. Bunları çok merak ettim. Acaba bunlar ne? Bir şey yaramıyor. Boşver. Ne olur ne olmaz. Koyalım. Al şu bir şey oldu benim ya. Bak örümcekler yapacağım. İnek. İnek. Küçük zombiler de var arkadaşlar. Yeni sürüm bu. Ve sıfır nokta on bir nokta sıfır. Küçük zombileri nefret ettirdim arkadaşlar yani. Nefret ettim yemeğimizi. Koyalım. Isıtılmıyor. Niye boşu boşuna? Koy sekiz saniyede. Ben bu hale nasıl geldim bilmiyoruz arkadaşlar. Sırf odun kazdım.
Odunları kırdım, yaptım falan filan arkadaşlar. Sonra direkt kazma yaptım. Onun yanında sword yani kılıç yaptım arkadaşlar. Sonra böyle kazdım buraları hepsini şöyle. Kazdım onlarla. Sonra böyle duvarın içinde bir şey oldu arkadaşlar. Ev oldu. Sonra koyunları öldürdüm. Yatak yaptım falan filan. Yarım kalp. Bakalım bu neye yarayacak. Hmm. Flash. Olta yapalım ya. Stick. Yapalım direkt. O daha iyi. Yap. Ayakkabım dostum al ya. Bu neye yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Oltayla balık tutuyorsun. Tamam biliyorum da. Yani böyle attığı zaman niye çekmiyor yani? Sen niye çekmiyor kuzucuk? Küçük müsün diye. Bak on kere saldırdım şu an sana. Büyük ihtimalle seviye gelmez mi ya? Keşke ok yapsaymışım. Öyle öyle geliştim arkadaşlar. Zombi falan öldürdüm.
Yine de olmuyor. Fişe basıyor. Balık tut diyor. Olmuyor yani. Koy. Onu da. Tamam. Arkadaşlar böyle yerin altını böyle kazarsınız. Demir falan çıkma ihtimali var. Hatta bayağı bir yüksek. Evin oraları iyice kazayım da. Zombi falan. Hiç. Buradan arkadaşlar canları gidecek. Büyük ihtimalle arkadaşlar. Örümceğin nereden geldiğini görmedim arkadaşlar. Çok korktum yani. Aniden bir geldim. Korktum yani. Aa, yanıyor. Okçuymuş. Evi küçülteceğim arkadaşlar az bir şey.
Aynen, tam oldu işte. Tek kişilik ev arkadaşlar. Hepsini koyalım şimdi buraya. Bir stick seni yapalım. Aldık seni. Sonra chest'e koy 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 koy. Koyalım hepsini. Buradaki şey yokmuş. Daha da çok Minecraft videosu istiyorsanız arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.